Hadi bakalım, güzel. Bu videoyu bir tık daha beğendim hocam. O zaman Mertcan Bahar'a giriş yapıyoruz. Bize sallamış zaten video içerisinde. Bir onlara da bir bakalım. Bize ne demiş bir bakalım bir hocam.
Ne şekil giriş yapıyoruz?
Bizim tarzımızda.
Bir şey diyeceğim Eray.
Evet.
Aynen öyle.
Evrim abi uzaylı şeyle fosille ilgili video.
Tamam kanka. Evet. Aha.
Ne haber lan yakışıklı?
Bakabiliriz ona ya harbiden.
Gucci değil bu. Gucci çirkin manken çıkar.
Tamam hocam.
Çirkin diyordun, şimdi yakışıklı mı demeye başladın?
Saçları çok güzel olmuş. Çıkar bir göz. Muhabbet kuşuna benzemiyormuş o. Ya Allah de.
Allah.
Yapma. Amın.
Oğlum bir şey söyleyeceğim chat. Yine farkında mısınız? Hamza'nın yine saç modeli değişik amına koyayım. Adamın her videoda saçları farklı. Ben anlamıyorum ya. Oğlum bir de bu adam yani o kadar fazla zaman aralığı da vermiyor yani video çekmek için. Bir hafta falan veriyor. Ne olmuş olabilir bu adama ya?
Eray, <laughs> yayın özele baksana bir.
Bakayım.
Adil çok geriden geliyor.
Adil kanka tamam ya.
Bunun markası geçti mi?
Ananı terliğim.
Pardon baba.
Terliğimi bırak. Karanlık güç geliyor içime bir saniye. Gel beni tutun, ciddi diyorum. Hamza yakarsam daha çok döverim. Aynı zamanda
Yakalarsan senin
Ay.
Aa, ayağıma battı. Kardeşim versene. Şeye çevirdi beni.
Açın lan yolu. Al abi.
<laughs> Ya oğlum. Ay şaka mısın?
Gelirken getirsen o terliği de.
Oğlum diğeri nerede?
Burada kanka. Ah.
Ha, ver abi. Eyvallah. Buyur abi, bir tanesini giy. Tamam giy.
Kardeşim ver.
Vallahi vereceğim.
Terlikse hayvana.
Ay yapma. Yapma.
Herkese merhaba, ben Cem abi. Bugün magazinden kaçıyorum lan.
Hadi bakalım.
Bugüne kadar beni sadece videolardan tanıdınız ve sevdiniz. Çünkü iyi bir adam olduğumu düşündünüz. İyisem cami yaptırayım ayol. Magazinsel olayların içinde hiç bulunmadım. Ne kumar oynadım, ne alkol içtim. Bu tarz ufak tefek şeyler yapmış olabilirim. Ben de insanım. Bak ben 4 sene alkol içtim, alıştırdı.
Eş, dost, arkadaş.
Ama hiç magazin papagazlar gelip de beni çekmedi. Enes Batur'a bok atıldı, Rain Man'e atıldı, bana da herkes deli diyor.
Deli diyorlar hani reçete.
Bu video neler yapacağımızdan bahsedeyim hemen ama tribünlerde bir isim var. Şapkan nerede kanki? Rambo Tufan bugün yanımızda olacak ve Hamza Yiğit Avcı yakışıklımız. Saçını yiyeyim seni.
Selamünaleyküm.
Diğer ekibi de gelin buraya. Tufan ve Hamza bugün maga
Gidiyordu.
nasıl yaptık biz? Bir daha yapalım mı onu?
Eğilim maganda yolunda, maganda yolunda.
Hamza ile Tufan bugün papagazzi olarak benim yaşadığım rutin günü gizlice fotoğraflamaya çalışacak. Hani yanlış yaptığım bir şey yakalamaya çalışacaksınız. Video
Reklam mı? Hadi bekleyelim ya. Bu ne oğlum, 7 lira amına koyayım vermek bu kadar zor olmamalı ya. 7 lira ya. Reklamda reklam. Abone olun oğlum. 7 TL la, 7 7 7. 7. Hadi 12 lira, hadi 10 lira olsun, hadi 10.
Allah Allah.
Su iç.
Su içelim evet.
İçiyorum ya, içiyorum. Amına koyayım. O kadar içtirmeyin ki kusacağım şimdi. Allah Allah yeter. Bir saatte bir dedik ya.
Oğlum bu arada su diyeti yapıyorsun, dikkat et ha.
Ok.
Sudan zehirlenme.
Hmm. Bitti mi?
Zehirlenme işte.
Hadi bakalım devam.
Dışı da olsa neyi yanlış yaparsam yayınlayacaksınız ve beni ifşa edeceksiniz. Marco Reus. Sizce beni yakalayabilecek misiniz?
Evet.
Demişti.
Manitalar paparazzi.
Her türlü pisliği yapabilirsin. Yeter ki Türk halkına beni kötü tanıtın. Bak bunu ben istiyorum.
Tamam.
Başlamadan önce paparazzi ayağı. Gerçi öyle de demiyorsun.
Kafayı yapıştır.
İlk kez böyle bir içerik deniyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Hep beraber eğleniriz. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım o zaman.
Bu arada bu içeriği beğenirseniz like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.
O ne am***? Yeni zil sesi.
Ben bu saatten sonra mega starım. Tabii ki arayıp bulmayacaksınız koca şehirde. Zaten arayanımız çok.
İstanbul polisi peşimde.
Ben gittiğim yerlerden size konum atacağım. Bana belli etmeden fotoğraflarımı çekin. Anlattım artık, geç ananı. Dediğim gibi rutin bir hayatımı yaşayacağım. Asla kameralara oynamıyorum. Hatta siz yokmuşsunuz gibi davranacağım. Bence her zaman yaptığım gibi gidelim. Bir mama alalım. Sokak Mama alıp sokak hayvanlarını besleyerek başlayalım günümüze.
Her zaman böyle.
Sonra da bakarız. Oğlum ben bu gözlükle önümü göremiyorum ya.
Alkolden olmasın.
Bak çekiyor kanka, ben anladım ki direkt. Ben burada şaka yaptım beyler. Bak ünlü olsam şu an makara arasında gitmiştim.
Belki Enes Batur da öyle gitti, makara yapıyordu.
Belki de dans ediyordum. Müziği duymayanlar dans eden deli der. Bugün yapılacak çok şey var.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ya kardeşim magazin ne iş yapıyorsunuz mu? Ben niye çekiyorsun sen o zaman? Verilmesi gereken tepki bu ama bu tepki verince sinirleniyor. Azarlamıyorum oğlum. Salaksın.
Dört koldan taciz, çok belli bariz.
Ben sizle burada bir röportaj yapmaya çalışıyorum.
Tamam.
O gün niye gittiniz mekana? Ne yapıyordunuz orada?
Gölgemi kesiyor.
Yanınızdaki kimdi beyefendi?
Mesela bak anam olabilirdi, bacım olabilirdi. Bunu soramam.
O elinizdeki de Mertcan Bey.
Hava soğuk, ağzımdan duman çıkıyor olabilir.
Kemerinizi niye takmadınız peki? Trafiğe çıkacaksınız.
Gidiyor muyum?
Gitmek zorunda değilsiniz. Takmanız lazım bence.
Gidiyor, roller coaster Ya sonra röportajı vereceğim.
Takmanız lazım.
Öpüyorum size.
Kendisi görüyorsunuz.
Kendimi bir tuhaf hissettim. Hiç böyle çıplak şekilde videolara çıkmamıştım. Tamamen rutin bir günümü yaşadım. Umarım siz de benimle eğlenirsiniz. Şimdi pet shop'a gidiyoruz. Mama alacağız sokaktaki canlarımıza. Ben normalde böyle bir insanım. Çevrem bilir. Ama gün içinde benim de sinirli olduğum anlar oluyor tabii ki. Eşref saatimin tuttuğu anlar oluyor. Hamza ve Tufan bu anlarımı yakalamaya çalışacak zaten. Hakkımda yapılan haberleri ara ara videoda göreceksiniz ama siz yine de itibar etmeyin. Telefonla arar biri, ben Mertcan Bahar da inanma, para yollama. Üf, trafikte kaldım ya. Keşke kitap alsaydım yanıma. Yani şimdi siz şaşıracaksınız arkadaşlar. Ben normal hayatımda trafikte kaldığımda falan kitap okurum.
Al kendini gider.
Bu şekil bir hayat yaşıyorum aslında. Mütevazi. Geç dayım. Bakın gördüğünüz gibi yolda veriyorum. Başka vatandaşlıktan olması sorun değil benim. Bazıları sorun ediyor.
Adama Suriyeli damgası vurdun ya.
Kimisi çok takıyor böyle şeyler. Irkçı değilim.
Irkçılık yapmayın.
Hatta şimdi ben Hamzalara konumu atıyorum. Onlar gelsinler. Baksana magazine bile konumumu kendim veriyorum. Pet Shop'a geldik, mamalarımızı alalım. Canlarımıza koşalım. Canlar. <laughs> Şu an görünürde yoklar. Eğer beni çekebiliyorlarsa helal olsun. Farkında olmamak çok Aslında bu taciz.
farkında değil.
Farkında olmadan çekilmek.
Çok kötü bir his. Doruklarına kadar yaşayacağım. Her zamanki gibi hayvanları beslemeye geldik.
Ha, yardım videosu ha, hayvanlar için.
Abi niye şaşırıyorsun? Hep yaptığımız.
Abi ilk defa.
Sokaktaki hayvanlarımız için en kaliteli mama nedir?
Bak bu güzel şunlar.
Bir kedilerimiz bir de köpeklerimiz için aldık.
Hediye mi verdin abi?
Ha.
Bir de böyle bir şey aldık. İyilik kazanacak. Ne kadar abim günahımız. Kolay gelsin. Bak hala yoklar oğlum. Çekmiyor mu acaba bunlar? Ben boşu boşuna mı geziyorum? Kaliteli mama. <laughs> Ben biliyorum bunu. Bir tane alsana. Sen de al. İsteyecek de vermeyeceğim.
Oğlum salak
Cips gibi la. Bir tane alsana. Kedi yok mu ya? Besleyeceğiz. Sonra aç kaldık diyor.
Abiler bir saniye ya.
Araba ezecek.
Ne yapıyorsun ama? Salak mısın?
Kedi yok, köpek de mi yok? Gidelim yolda buluruz. Yaşayan form olsa yeter, şunları ver. Benim hayatımın keyfi de bu. Bunu yapmadan keyif yok. Ben etrafımı kesmekten odaklanamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum.
Karı kız mı kesiyorsun?
Ne alakası oğlum, sen ne video çekiyorsun farkındasın değil mi?
Etrafını niye kesiyorsun?
Hamzalar nerede diye kesiyorum. Niye karı kız kesiyorum? Dayıma bak bak, halk tarafından seviliyorum mesela. Magazin bunu çekmez.
Lan lan.
Eray tadı nasıl onların? Ya benim...
Gireceksin arabaya.
Görmüyorum, önümü görmüyorum kardeşim.
Ya çıkar o zaman şunu. Özür dilerim, tamam aç gözünü. Aç aç.
Sahil keyiflerim meşhurdur arkadaşlar. Ekip de zaten.
Ekibim kaliteli.
Ekip de bunu bilir. Sahile bir inelim. Bakalım sahilde bizi neler bekliyor. Folklor ekibi bekliyor. Ne bekleyecek? Furkan. Efendim? Buradayken bir konuşalım. Videoda olacak bir şey değil ama dediğim gibi dürüst olmak zorundayım. Rutin günümü. Hiçbir yerin kesilmesini istemiyorum. <laughs> Bazı hareketlerinden rahatsız olmaya başladı. Ekibi de bu şekilde lanse edemez. Yapılacak işler değil. 32 yaşında adamsın. Haddini yerini bil.
Ne yapmışım ki ben?
Şunlara bir son ver.
O ben miyim ama?
Salak salak şeyleri yapıştırıyorsun, bana üzerimden çıkmıyor.
Tamam hadi onu okeyim, o sen değilsin.
Ha.
Bu kim ama?
Kanka gerçekten bir şey, şu çok iğrenç.
<laughs> Ekiple aramıza bazen böyle şakaşma oluyor. Şaşıranlar olmuştur şimdi biz ne izliyoruz. <laughs> Ben ne çekiyorum ama. Hazır biz bizeyken ben bir listemi göstermek istiyorum izleyicilerimize. Özel bir liste. Metosbon
Bak. Bak. Bak.
Abi oradaki 3 takımın ikisini de kaybettiler ya bir de.
Tamam. Bak arkadaşlar buraları klip alın, not alın, tamam mı bak.
Bu daha bir şey değil oğlum.
Ben sağda vereceğim cevabımı. Sakin. Sakin.
Biz gerektiği yerde cevabımızı vereceğiz.
Biz gerekli yerde vereceğiz cevabımızı aynen.
Tam liste. Sıraya dizdim buraya. Yakında da çalıma dizeceğim. <laughs> Bu trafik ne ya? Kim o ya?
Oo Meto.
Nasılsın kral?
İyiyim. Seni gördüm günüm şenlendi.
Çok iyi bir insansın sen de.
NPC lan o, NPC kadın.
Harbi NPC gibi yürüyor. Oha, kolları dümdüz yürüyor. Robot Sofya mı lan? Sahile geldik, şimdi burada sefamızı süreceğiz. Hamzalar da buranın konumunu belirtti. Bakalım çekebilecekler mi? Baksana yine huzurlu oldum. Kim çekiyorsa çeksin al. Bu arada bir misafirimiz var.
Hoppa.
<laughs> Sadomazo bizimle olacak. Beraber takılmaya devam edeceğiz. Sen olayı bilmiyorsun.
Hiçbir fikrim yok.
Şu an bizim fotoğrafımız çekiliyor ama kim nereden çekiyor bilmiyorum.
Paparazzi peşinizde.
Çok geriliyorum ya.
Ya şu <laughs> videoyu koymayın yazık amına koyayım.
En gerici video. Her an biri gelip parmak koyacakmış gibi hissediyorum. <laughs> Allah ünlülerimize zeval vermesin arkadaşlar. Gerçekten o psikolojiyi umarım siz de anlayabiliyorsunuz. Çok sıkıntı durumlar. Hani para var deyip geçmeyin. Para var da ne oluyor? <laughs> Efes bilseniz. Yolun açık olsun artık. Para bendeyse sıkıntı yok. Rahatta kalın. Kedilerimiz, köpeklerimiz huzurlu. Nasıl geldi onlar? Pis pis dedik. Harbiye konser gibi toplandı hepsi. Gel oğlum. Gel al bunu gel. Tokadı vuracağım bak, nankör hayvan. Ama ben gene de onları seviyorum. Gel. Hop. Gıgı gıgı ne? Hop. Gel.
Sen niye taş atar gibi atıyorsun, uzatsana insan gibi.
Vuruyor. Kediyi nasıl beslediğimizin bir önemi var mı? Yesin işte.
evet, Ki.
Gel. Lan oğlum. Burada görmüyor musun? Bakan gözlerini.
Kediden niye korkuyor?
Tırmık koyuyor, anlamıyor musun sen?
Ya bir şey olmaz.
Ben seni aldım.
Lan lan.
Ne yaptı?
Oğlum dua et bunu çekmemiş ol.
Dur bakayım.
Ne yaptı?
Delirdi amına koydum.
Oğlum dua et bunu çekmemiş olsunlar. Oo. Bak
Kanka kediler niye?
Oğlum bir şey yok değil mi? Böyle mi bu?
Vallahi abi.
Yok yok gözükmüyor.
Kanka sen kediden niye korktun?
Sen kedi havaya mı attın?
Ya
Zaten onu yaptı diye havaya attı. Bu adam keyiften atmadı. Bu adamın kedisi var arkadaşlar. Seni medyaya öyle bir tanıtacaklar ki eğer çektilerse. Siyah kedi. Anladın.
Dikin mi tuttu siyah kedi?
Hayır siyah kedi görünce tükürün derler. Batıl bir inanç tabii. Ama ben gene ırkçılık yapmıyorum.
Hepimiz aynıyız.
Türkiye'nin tüm kedi nüfusu şurada şu an. O tırmığı gözüne de koyabilirler.
Ama çok kötü oldu. Acıyor bu arada.
Baksana ya, kan içindeydi.
çok fena
O ne lan, Süleyman Seba geldi.
Yanıyorlar,
Bir martı zeminde.
Bunlar haberi nereden alıyordu geliyor. Hala gelenler var. Gel gel buraya gel. Herkes toplansın.
Resmi açık.
Gel. Kedi terbiyecisine dönmedim mi?
Bizi sallasana ya şurada hadi ya. Şurada sallasana bizi lütfen ya. Hadi.
Anlaşıp yapmadılarsa
Arkada fısır fısır koş. Bu ekip tam çılgın ya.
Salak yavaş.
Niye zıpladın?
Düştüm abi.
Siktirsin abi. Öyle estetik bir düşüş mü var? Estetik surgery. Gel lan sen de, seni de Furkan sallasın.
Oğlum herkes bize bakıyor, Allah belanızı versin.
Balonun var mı abi?
Var.
Kaç para?
1 lira.
Vuramayacağım yok ki.
Oo, yakışmadı.
Marmara Denizi alıyor. Maganda'nın kör kuşu. Bak.
Bitti reis.
Buyur abi.
20'de 16 abi.
20'de 16 vurmuş. Namık Ekim vurabilir mi abi? <laughs> Bak yan vuracağım. Görüyor musun? Yapma.
Kanka şakası olmaz gerizekalı. Silah tutuşa bak ya.
Bir de ben tüfek deneyeyim ya. Bununla bir tane kaçırma. En sağdaki mor. Kanka vurdu.
Delip geçiyor.
Vurdu. Oy.
Oy. Ben de vurayım la bardağa.
Ben de diyorum niye gitmiyor? Gitmiş.
Biz bu arada çok fazla çay içmeye başladık.
Evet.
Normalde
hayatımıza çay girmeye başladık.
En tepesinden kardeş.
Kaçak çay abi.
Nereden kaçmış abi? Kanka onu niye kovalıyor?
Afgan gemisi mi sakın?
Bak orada çekiyor. Neyi çekiyorsun kardeşim? Burada meydanda yattık. Neyi çekiyorsun oğlum?
Telefonla konuşuyorum ben.
Sil onları. Neyi sil?
Bazen kaçmak gerekiyor
değil mi? Yalnız kalmak.
Ay çok
komik şu an.
Adama parayı ödemedik lan harbiden.
Adam niye abi bizden para da istemez? Şu an hiç dolandırdığımdan keyif almadım. Bir arkamızdan koşsa. Abim sen parayı istemedin.
Ben de sormadın abi, ne diyeyim?
<laughs> Ne kadar borcumuz?
480 lira, 500 lira verdim tamam.
Ona ne oldu amına koyayım?
İkram dedi abi. Bak canlı canlı Eray gibi izliyor abi şu an.
O ne dedi lan bana orada? Bir şey mi dedi o?
Eray gibi canlı canlı izliyor.
He.
Bütün sahile videomu dinlettiriyor utançtan
Ya bu Disney'dir oğlum, ne güzel işte adam. Arkadaşımı gülüp eğleniyorum, videosunu izliyorum işte baba.
kaçtı. O ne lan?
Line var lan.
O ne? Ne haber? İn bakayım ben bineyim az. Adam. Sen kaç kilosun?
85.
Oğlum ben 100 kiloyum, beni taşımaz.
Ben nasıl bineceğini biliyorum.
Tamam. Oğlum çok iyi bindi lan. Allah bela. Ananı avradını. Kanka ayağımı vurdum ya. Bırak. August. Bekir. Oğlum ayağımı öpmeye çalışıyor.
Yardım etmeye çalıştım.
Öyle yardım mı var? Papa mıyım ben? Yaga. Ahan o topu nereden vurdu? Ver.
Oy.
Meşhur Furkan.
Oo süper.
Biz niye her video top oynamaya başladık? Brezilya'da bu kadar top oynamıyor. Sonra önüne gelen takım kuruyor. Yok kangalıdır, itidir, köpek.
Oğlum bak. Beyler. Bak. Bak bu çok havlamaya başlamış bak.
Abi rica ediyorum salı günü bir idman ayarlayabilir miyiz ya?
Ya baba ben anlamıyorum ki yani. Bize köpek it mit diyor amına koyayım. Almış orada pet shop'tan mamayı, kendi yiyordu videonun başında. Ben anlamıyorum.
Ya baba Eray'ım.
Allah Allah.
Futbol maçları videoda kamera karşısında kazanılmıyor. Çıkıp sahaya ter dökeceksin.
Ya neyse konuşsun işte ya.
Ve biz cevabı sahada vereceğiz.
Biraz daha konuşsun ya. Boş ver. Rahat ol.
Yaptıracağız
Normal bir günün bu şekilde geçiyor. Şimdi akşam yemeği falan yeriz. Zaten ben hep söylerim. Gündüzlerim bok gibi.
Gecelerimse çok iyi.
Şimdi çarşıya doğru gidiyoruz. Biraz da orada gezelim. Ben bu video aşırı rahatsızım. Öncelikle bunu belirtiyorum. Niye belirtmedin <laughs> demesinler.
Niye?
Ya rahat hareket edemiyorum. İzleniyormuşum gibi hissediyorum. Siz papagaz değil misiniz? Sizin gizli olmanız lazım. Ben çarşıya gidiyorum. Bilgiyi de verdim. Gidin ne yapıyorsanız yapın. Biz arabayla gideceğiz. Onlar tabana kuvvet. Bu arada hakkımda çıkan haberleri de sizlerle beraber ben videoda göreceğim. Şu an kim bilir ne yazıldı ne çizildi. Çok şey yazılıyor çiziliyor. Yeni saçlamış fark etmediniz. Bugün müydü çarşı?
Aynen.
Allah çarşını pazar etsin.
O ne demek lan?
<laughs> İyi mi kötü mü anlamıyorsun değil mi? Kötü anlamda da olabilir, iyi de olabilir. Akşam yemeğine güzel bir yere götüreyim mi size?
Evet.
Hop geldi. <laughs> Sahiller geldiğimde muhakkak uğrar yerim. Balık seviyorsunuz mu?
Evet.
Kanka adam Dodge Charger'la balık yemeye gelmiş. Oğlum biz bunları çarşıya yolladık. Balık yemeye geldik. Hamza'ya ben bir konum atayım. Annem var mı? <laughs> Beyler Fatih o diyenler.
Lan kırarım lan.
Seni içeri alırım. Alırım. Yapayım mı?
Yap yap yap.
Seni içeri alırım.
Kanka bir sussana. Bir daha yapsana Allah aşkına.
Seni oradan alırım.
Komedi ya. Köpek babası nerede? Hiç sürüsü toplanmış.
İnsen aşağı.
Elini bir çeksene.
Orospu.
Harbi çok sinirlendim ha. Öldürürüm seni.
Kardeşim bozuk ya. Yapmayın lan beyler.
Hadi çık.
Ya çıkmıyorum oğlum. Gel de indir. Orospu.
Sen in. Senin dişlerini kırmazsan. Gel gel.
Yardım edin.
Yok lan çocuk fotoğraf çekilecekmiş gel.
İyi abi sen nasılsın?
<laughs> Ben de aynı devam.
Oğlum adam fotoğraf çekecek atsana canım.
Kardeşim gel arabaya bir. Çabuk gel.
Ne oldu? Tek başına yetiyordun bize.
Tamam özür dilerim.
Hemen burnunu kaparım seni.
Kanka böyle paparazinin anası.
55 saattir s**imin arabasındasın.
Çekeceksin işim bu. Sonra Rain Man niye paparazzi? Bak lazer Selamünaleyküm abi.
tutuyor orospu çocuğu.
Deniz manzaralı diyorsun. Kalın gelmesin abim ya.
Yok baba niye kalın gelsin?
Tam paparazilik mekan. Burada da yakalanmazsam daha dünya yüzünde yakalanmam. Rakı var mı ya?
Ne? Rakı.
<laughs> Balığın yanında rakı yoksa bırak yüzmeye devam etsin aman. Kardeşim neyi düşünüyorsunuz bu kadar?
Hocam biz karar verdik.
Ekmek arası yiyecek. Sen neye karar vermiştin?
Palamut ızgara yeriz. Sen ne yiyeceksin?
Siz palamut ızgara. Beyler hamsi yiyor herkes. Aynen. Konu kapan. Şu an hamsi dönemi.
Piştir piş.
Palamut yiyelim bak dinle mi?
Palamut şu an kötü bak sok adam da değil. Abi palamut mu hamsi mi?
Palamut. Kalamar var mı abi?
Ne kalamarı ya?
Nasıl canın kalamar çekebilir kanka ya?
Tek yediğim balık kalamar çünkü kardeşim. Allah çarpsın.
Kalamar balık bile değil.
Siz video ayağına
Oğlum bir şey söyleyeceğim ya. <clears throat> Ananı sesime Sesime ne oldu?
Ne oldu amına koyayım?
Balık ürünlerini sevmeyen bir ben olamam değil mi? Var mı aranızda da?
Ben biliyorsun yiyemiyorum.
Evet.
Abi böyle bayılmam.
Ben bir tek alabalıkla hamsi yiyebiliyorum.
Kendimi bir anlık bir yalnız hissettim amına koyayım lan.
Başka yiyemiyorum.
Niye bilmiyorum ama.
Yok ya.
Bir benim yani bir hani böyle millet balık rakı falan yapıyor, böyle bayılıyorlar. Bir hani beni bir şey yapamadı ama tabii ki de yeğene saygım var bu arada. Yanlış anlaşılmasın hocam. Vallahi onu bir sormak istedim. Teşekkürler, devam.
Beni s**yorsunuz. Benim ne çektiğimizi anlayamamamdan faydalanıp kendinizi deniz kenarında yemek yedirtiyorsunuz.
Sen dedin balık yiyeceğiz, sizi bir yere diye.
Balığı ben dedim ki ekmek arası Ramiz dayı gibi yiyecektik. Kalamar ye bakayım nasıl. Şanışer mi şarkısıydı o ya? Kalamar. Yesene sen madem çok güzel bir şey bu. Tam ver ben çekimini yapayım. Meşhur Fatih.
Vallahi çalışıyor bu çocuk.
Olay bu. Bunu sosuna batırıp yiyeceksin.
Ne? Niye İbrahim Tilaver gibi konuşuyor? Kalama.
Allah aşkına şu ufak parçayı bir sen.
Oğlum soğan halkası değil bu amına koyayım. Adam soğan halkası yazıyor ya.
Kalamar işte o değil mi?
Kalamar ne bu? Kalamar ne yani bu?
Kalamar işte.
Soğan halkası mı bu?
Evet. Ya hayır, kalamar kalamar oğlum, kalamar. O şekilde yapılıyor kalamar.
Kalamar ne oluyordu ya?
Deniz ürünü değil mi ya işte?
Deniz ürünü değil miydi oğlum bu?
O işte. Tamam.
Tamam abi.
Deniz ürünü yağda kızartınca böyle oluyor.
Soğan halkası değil ama bu.
Tamam kalamar zaten amına koyayım, neyi konuşuyoruz?
Değil abi. Sana soğan halkası diye kim diyor abi?
Tamam, chatten biri soğan halkası yazdı. Ben de soğan halkası değil dedim. Chatte soğan yazdı. Oğlum biz niye anlaşamadık ya? Siz ne diyorsunuz acaba? Siz niye kızdınız bir? Bana bir söyleyin mi?
Chat ne şey yaptı ya?
Ben chat'teki adamın soğan halkası yazdığına laf attım.
Hatırlamıyorum.
Siz niye laf atıyorsunuz? Balık o. Lan ben balık değilim mi dedim? Oylama mı? Ne kadar demokrasi bir kanal ya. Ne kadar demokrasi bir kanal ya. Açmıyorum oylama yeter ya. Kalamar denizdeki şeymiş işte, anladın mı? Adam soğan halkası yazdığı için ben adama kızdım yani. Ben de biliyorum deniz ürünü olduğunu.
Amına koyayım köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Hatırıma lan hatırıma. Kötü bir şey değil bu oğlum.
Yenecek bir şey değil bu ya.
Ya oğlum yenecek bir şey. Benim yediğim tek balık bu.
Tek balık. Bugün hiç kamera yokmuş gibi davrandım. Her gün yaptığım şeyleri yaptım. Balığı biz mi tutacağız acaba? <laughs> Bir gelmedi. Hangi Şanışer'in şarkısını hatırlıyor musun? Kalama. Ben Kürt'üm.
Susamam değil miydi oğlum? Susamam.
Serin oldu ya, şal yok mu?
Kanka ne yapıyorsun?
Yiyemiyorum, sıcak oldu.
Oo.
Ezan da okunuyor, iftar videosuna döndü yiyeceğim. Allah çarpsın iğrendim aman, iştahım kaçtı.
Beğendin mi Bekir, balık nerede? <laughs>
Abi bu çok güzel. Nah bir tane ye. Vallahi çok
Oğlum bize ne ara bitirdin sen balığı?
Bir tane bak, bu çok güzel akıyor, görecek. Al abi.
Arkadaşlar biz bir yemeğimizi yiyelim.
Kesene bereket abi.
Kesene
Kesene bereket.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün ünlüleri anlamaya çalıştık. Elimizden geldiğince basına, magazine yakalanmadan mütevazi bir hayat sürmeye çalıştım. Bu kadar oldu. Umarım hakkımda kötü haberler <laughs> çıkmamıştır.
Video shitpost gibi.
Bundan sonra çıkmaz.
Bu yüzden seviyoruz zaten
Hayatımın en gergin videolarından biriydi ama eğlendim aynı zamanda. Umarım siz eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like beğenmişsiniz. Dislike atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Daha fazla böyle video için de kanala abone olabilirsiniz. Bir şey denemek istedim. Yani elime yüzüme mi bulaştı, bulaşmadım bilmiyorum. Ben de sizle beraber göreceğim haberleri. Öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın. Bay bay amigos.
Görüşürüz aslan.
Sabahtan beri verdin elime. Onunla da geziyorum.
Kardeşim saklamaya çalışıyorsun. Eve götüreceksin. Köpeklerin rızkını yiyor bu. Gel buraya. Gel.
Korkutma hayvan.
Adam mı çağırıyor bunlar? Kediler niye geldi? Ben bağırma. Sabahtan beridir bir hayvan besleyeyim diyorum, hayvanlar kaçıyor. İyilik yapamıyorum. Gel. Bunlar mı ısırdı seni? Göster bana hangisi.
Yok oğlum burada değil beni ısır. Bence arkadaşların çağırıyor seni
Çalıların arasında.
Ne bu, Wolf Team kurdu mu bu kadar korkuyorsun? Sonra gezersiniz açım açım orada burada. Buraya koyuyorum. Yiyen yesin.
Bak.
Kediye tükürdün.
Hayır.
Tamam bu haberi de
Oğlum bunun ayıptır ya.
ben yapıyorum.
Hayır.
Bu haberi
de yapalım.
Allah Allah.
Ayıp, ayıp.
Hocam madara olduk ve ne oldu ki var, onları izliyoruz. Oradan bir şeyler daha bakarız hocam. Ok. Hadi bakalım, let's go. Mertcan. Bir daha da videoda adam akıllı videonu çek. Bizim canımızı sıkma baba bak. Tamam mı?